Sakaryaspor Emre Demir'i bir yıllığına kiralık olarak kadrosuna kattığını duyurdu. Bonservisi Fenerbahçe'de olan Emre Demir, 2019 yılında oynanan Gençler Birliği Kayserispor maçıyla adını duyurmuştu. 2-1 biten maçta Kayserispor'un tek golünü atan Emre, bu golle Süper Lig'in en genç golcüsü unvanını kazanmıştı. Enes Ünal'ın rekorunu kırdığı bu başarıda henüz 16 yaşında bile değildi. Emre Demir 18 Ocak 2019'da henüz 15 yaşındayken Kayserispor ile profesyonel sözleşme imzaladı. 2 milyon euro transfer bedeli ödeyen Barcelona, 2022 yaz transfer döneminde Emre Demir'i bünyesine katmıştı. Barcelona B takımında yalnızca 2 maça çıkan Emre toplamda 24 dakika süre alabildi. Bu kısa sürede ise herhangi bir gol katkısı veremedi. 2023 yılı Ocak ayında sürpriz bir şekilde Fenerbahçe'ye transferi gerçekleşti. 4,5 yıllığına ve bedelsiz gerçekleşen transferin hemen ardından aynı transfer döneminde Samsunspor'a kiralanıp burada 1. Lig şampiyonluğu yaşadı. Geçtiğimiz yılı ise Ümraniyespor'da kiralık olarak geçirdi. Henüz 20 yaşında olan Emre Demir, 1. Lig ekiplerinden Sakaryaspor'a bir yıllığına kiralanırken genç oyuncu ilerleyen yıllarda adından sıkça söz ettirmeyi hedefliyor.